Evet on ikisi Beynin açılır. Bu neymiş? Dur bakayım. Ayağının Balıklama girsem dimdik pislik diye. O çok zeki çocuksun ha. Bunlar da hayvanların müdahaleleri. Aa güzelmiş. <laughs> Oğlum çok tatlı ya. Selamünaleyküm. Top 10. Becho diyorlar ya. Bu fake olan değil mi ya? Abi bu, sana. bu fake'ti diye hatırlıyoruz. Gerçi fake değil bu. Hayır bu fake olan değil. Bu gerçek lan. Bir ara vardı böyle bir şey. Buna benziyordu. Geri dönmüyordu ya. O huzursuz oldum ha. Bu gerçek ya. Çılık mı atıyorsun? Hayt hayt! Aa onun işi ben niye korktum bu kadar? <laughs> ben niye korktum ya? Oğlum bir de onun dalan adamım. Sana benziyordu. Oğlum niye korktum bu kadar? Hayt hayt! Pass White! white. <laughs> Ya, abi şunlardan beslemek istiyorum. Ne olur, ne olur tutuklamayın beni, besleyin. Ne olur? <gülüyor> <gülüyor> Dibim, <babam. gülüyor> Arkadaki de uyuşuk amına koyayım, şimdi dedi. <laughs> Hayır, düşme. <laughs> bak sala bak şimdi. Yapabilirsin. <laughs> bak bak. Yapma fizik. <gülüyor> Aa, <gülüyor> tamam döktü döktü sıkıntı yok. Yerden toplar. <laughs> <laughs> yer, yer çekimine nasıl yenik düşüyor bak bak. Tamam vii, vii. <gülüyor> <gülüyor> Gözünü falan kapatmış ya. <laughs> Aa. Uf, bakar mısın ya? Aa. <laughs> <laughs> ya <laughs> yaladı mı onu? Yaladı. Yalak attı. Çok güzel hayvan. Bir de bakıyor geliyor. <laughs> ya. O <laughs> oh. oh. Aldı götürüyor. Aldı götürüyor. Aslan simülatör. Çok ya. <laughs> Asil hayvanlar ya. Oy! Bu arada bunların böyle tatlı gözüktüğüne bakmayın. Geçen gün de konuştuk. Yani Yunuslar köpek balığını rahatça öldürebilen hayvanlardır. Bir de suyun içinde gördüğün zaman öyle hissetmiyorsun. Aynı tek gibi pik pik falan diyor diyorsun ama götün uçuklar yani. Bire bir de olur. Çok güzel ya. Çok zekiler. Ha bu arada zararsızlar ya. Yani. Nasıl öldürüyor oğlum? Şey yapıyorlar ya işte. Toplanıyorlar. Sıra sıra burunlarıyla e, solungaçlarına bam bam böyle vuruyor kaçıyor. Vuruyor kaçıyor. Vuruyor kaçıyor. Bayıltıyor hayvanı. Adamların <laughs> şeyleri abi neydi onların adı? Yüz mi sırtındaki. Onlar keskin miymiş neymiş işte ne? geçerken ha. kaç yapıyorlarmış galiba. Bilmiyorum şu öyle bir saldırı tipleri olduğunu bilmiyordum. <laughs> Sallamıştı Aha. Katil balina geldi lan.

Takılacan evde bununla ya. Bak tek derdi işte o, Bak bunun kızgınlığa, girdi mi Mert seni böyle çaresizce yere sabitler. <gülüyor> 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 en sene diyoruz ya. En sene yap, vura yani. vura bak. Vura vura yap abi bitir dersin yani. Bu çok ciddi. <gülüyor> <gülüyor> çok çok kuvvetliler ya. O zaman da bir hayvan atmak üstüne geçirdik bunu ya. Maymunu karıya götürmek için. <gülüyor> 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 hayvan atmak <bahçesine> için götürüyor. Yes. Çok güzel. Green screen mi lan bu herif? orada değilmiş gibi oğlum. <laughs> Abi küvetin içinde değil mi? <gülüyor> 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 bu arada bunlar da böyle bacağına falan değilsin. inanır Oğlum bu sürelere balinalar geliyor ya böyle ağzını açıp diye ondan çıksa karşına. <laughs> altına sıçarsın da bu kayalık bir alanda galiba. Ne zaman Goru'yu görsem sizin koca ayak oyunu aklıma geliyor. Bitti mi abi o? Hello, boy. Hello, good boy. Kediler ne bu. Sizin izlettirdiğin adam değildi değil mi? Başka? Sizin evet, <laughs> izlettirdiğin adam çok iyiydi abi. E, ya. Bu evet, ya. o değil. <laughs> şimdi bak. Ya. O, o, o değil. Bildiğin hayvanların bebekliğinden itibaren kendi tesisinde bakıyor. Bu adam yine tesiste büyümüş hayvanların doğa doğa alanına salındığı nokta var ya. Oralarda gidip temas ediyor bu hayvanlarla aslında ikisi farklı. Yani diğeri büyütüyor bebekliğinden beri yanındalar çevrili bir yerde benim bildiğim kadarıyla bu adam da zamanda ilgilenmiş evet. büyütmüş doğaya salınmış ama Afrika'da gidiyor yanlarına baya. Yani aslında yabanileşmeye yakın hayvanların yanına gidiyor. Ama hayvanlar tanıyıp geliyor buna. <laughs> Aslan yere yatırıyor Aslanla ya. Aslanla boğuşuyor ya. Böyle bir Çok şey var güzeller diyecek? ya. Ama aslında beyin olarak bildiğin kedi aslında bu yani. Evet. Evet, evet, dediğim, dediğim o Hakan. Ama kedi aslında diyorsun ama yabani kediler de var. Yaklaş bakayım yaklaşabiliyorsan. <gülüyor> of <gülüyor> oğlum şu an var ya. Ne kaçıyordur bu arada. Enerji atıyorum şu anda. Şuna var ya şöyle sarılsan. <laughs> mutluluktan var ya. <gülüyor> <gülüyor> patlarsın ya. Çıkları mı kuruyor? Benim ya. atar be. <gülüyor> <gülüyor> Bu arada kameraman öldü amına koyayım şu an. kameraman, kameraman <gülüyorlar> <gülüyor> öldü. Abi. Video burada bitti de kameraman <gülüyor> öldü. <laughs> Sakipsin <Sen> lan. <laughs> Güzel çekmişler yalnız videoyu. Beğendim. O Dean Schneider bir de bayağı tehlikeli bir yerde yaşıyor abi. Adam böyle video çekiyor. Bakın yatak odamda. Ne